Merhaba sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizinle 4. sınıf İngilizce 1. dönem 1. yazılı sınavı ile karşınıza geldik. Hemen başlayalım. Birinci sorumuzda write Turkish, yani Türkçesini yazın, yazın diyor bize. A'da ne diyor? Please be quiet. Please be quiet ne demek? Lütfen sessiz ol. Lütfen sessiz ol. Come in, içeri gir. Turn on the lights, lambaları aç. Raise your hand, el kaldır ya da parmak kaldır. İkinci sorumuzda ise burada Türkçe karşılıklarını istiyor bizden. Türkçe karşılıkları şimdi Greece, Yunanistan, France, Fransa, Mexico, Meksika, the USA, Amerika, Egypt, Mısır. Üçüncü sorumuzda ise bize cümleleri ifade ettiği görselin altına yazınız diye sormuş. Be quiet diyor, sessiz ol. Şimdi bak A'da be quiet var, sessiz olmak. Evet, o zaman ne diyoruz? Bu resmin altına A diyoruz. Sonra clean the board diyor, yani tahtayı temizle. Tahtayı temizleyen kim burada? Öğrenci tahtayı temizliyor. C'de close the door, kapıyı kapat. O zaman bu resmimizin altına C'yi yazıyoruz. Hatta şöyle yuvarlaklar içine alalım. Daha sonra D'de sit down. Evet, oturmaya çalışıyor. Yani otur anlamında. O zaman bu resmimizin altına da D gelecek. Open the window, en son resmimizde pencereyi aç. O zaman bu resmimizin altına da E gelecek. Dördüncü sorumuzda ise bize resimlerin altına nesnelerin İngilizce karşılıklarını yazınız demiş. Hemen birinci resmimizle başlıyoruz. Birinci resmimizde ne gösteriyor sevgili çocuklar? Books gösteriyor, yani kitaplar. Hemen altına Books yazıyorum. İkinci resmimde ne var? Kalem kutusu yani pencil case. Hemen altına resmimin pencil case yazıyorum. Üçüncü resmim cetvel. Cetvel neydi İngilizce'de? Ruler. Hemen ruler'ı yazdık. Dördüncü resmimizde sharpener yani kalem tıraş. Sharpener'ı da yazdık. Beşinci resmimizde ise silgiler var. Yani iki tane olduğu için ne diyoruz? Erasers diyoruz. Resmimizde ikinci sıramızın en baş resminde kurşun kalem var. Yani pencil. Kapı. Kapı İngilizce'de neydi sevgili öğrenciler? Door. O zaman door diyorum. Nedir? Okul çantası yani school bag. Notebook yani defter. Evet, en son resmimizde ise makasımız var. Yani scissors. Beşinci sorumuzda ise bize sevgili öğrenciler aşağıdaki boşluklara milletleri ya da devletleri yazın diye sormuş. Bayraklar verilmiş yanda. A şıkkında kime ait? I am from Japan, yani Japonya'ya ait. O zaman ne diyeceğiz? I am Japanese. O zaman biz ne yazacağız buraya? I am Japanese. İkinci resmimizde ne var? Türk bayrağımız var. Türk bayrağımız o zaman ne diyor? I am from Turkey. Ne yapıyoruz? I am Turkish. C şıkkında üçüncü resmimizde I am from boşluk verilmiş. Ne fakat devamında söylemiş. İlk A ve B'de biz ne yapmıştık? Devamını biz getirmiştik. Burada C şıkkında ise devamını vermiş. Bize baştakini istiyor. Yani I am British diyor. I am British dediği için ne yapacağız? Biz ne diyeceğiz oraya? Britain diyeceğiz. Yani I am from Britain, I am British. D şıkkında ise I am from yine yalnız bırakılmış ama en sonunda I am Chinese denilmiş. Chinese yani Çinliyim denilmiş ama o zaman nereliyim? I am from China. Altıncı sorumuzda ise İngilizcelere verilmiş olan sayıları rakamlarla yazınız diyor. Hemen A şıkkından başlıyoruz. 10 ne demekti sevgili öğrenciler? 10. B şıkkında 14 var. Yani 4, 14, teen olduğu için 14. C şıkkında 9, 9. D şıkkında 17, 7, 17, teen, 8, E şıkkında 8, 20, F şıkkında 20, 13, 13, 11, 11. Hemen 7. sorumuzla devam edelim. 7. sorumuzda aynı sayfada hemen altta. Bize ne istiyormuş bizden? Birisine söylediğimiz cümleyi anlamazsa bize hangisini demesi daha mantıklıdır diye soruyor. Şimdi A şıkkına bakıyorum sevgili öğrenciler. What is your name? Bu ne demekti? Senin ismin ne? B şıkkında say that again please. Bana tekrar eder misin lütfen? O zaman ben ne istiyordu benden? Birisine söylediğimiz cümleyi anlamazsa bize hangisini demesi daha mantıklıdır? Ne demesi mantıklıdır? Say that again please demesi mantıklıdır. C'ye bakıyorum. Sorry, not right now. Üzgünüm, şimdi olmaz. Of course, tabii ki bunlar uymuyor. O yüzden B şıkkını işaretledik. 8. ve 9. sorular için bir haritamız var sevgili öğrenciler. Bu haritada yönler var. Yönlerimiz East, West, North, South şeklinde. Şimdi bize 8. ve 9. soruları buna bakarak cevaplamamızı istemiş. Şimdi where is Hatay diyor. Hatay'a bakıyorum. Hatay nerede? Türkiye'nin güneyinde, yani South olacak. O zaman ne diyeceğiz biz? Hatay is in the south diyeceğiz. Hemen C şıkkını bulduk ve işaretledik. Aynı sayfada 9. soruda bana ne soruyor? Where is Kars? Kars nerede diye soruyor. Kars nerede? East, yani doğuda. O zaman neyi arayacağım ben? Kars is in the east. Kars nerede? Doğuda diyorum. O yüzden B şıkkını işaretledim.
10. sorumuzda ise farklı olan seçeneği bulmamızı istiyor. Hemen bakıyorum. A'da pencil, B'de classroom, C'de ruler, D'de book var. Bakıyorum, pencil, ruler ve book bir araç ama classroom bir sınıf, bir ortam. O yüzden farklı olan seçenek classroom. 11. sorumuzda ise silgini alabilir miyim cümlesinin İngilizcesini benden istiyor. Hemen bakıyorum, silgi neydi? Eraser, take almaktı. O zaman silgini alabilir miyim demesi için can I take your eraser? Hemen A şıkkında işaretledim. Can I give your eraser? Bana verir misin? Alabilir miyim değil, verir misin olacaktı orada. Burada ise crayon, renkli kalemler, boya kalemleri, pizza, eat pizza, yiyebilir miyim diyor. Pizza yiyebilir miyim diyor. Ama benden istediği A şıkkında ve işaretledim. 12. sorumuzda ise sevgili öğrenciler, kalemini bana verebilir misin cümlesinin İngilizcesini istiyor benden. Kalem neydi? Pencil. Vermek neydi? Give. O zaman ben ne arayacağım? Can'le başlıyor zaten bütün cümlelerim. Can you give me pencil'ı arayacağım. O yüzden hemen D şıkkını işaretliyorum. Can you swim in sea? Denizde yüzmek ister misin? Can you open the window? Camı açmak ister misin? Can you take me pencil? Kalemimi almak ister misin diyor. Ama verebilir misin dediği için vermek give olduğu için biz D şıkkını işaretliyoruz. 13. sorumuzda ise baktığımızda Is Eda from America sorusuna hangisi cevap olamazı soruyor. Şimdi buraya baktığımda Eda nedir? Bir kız ismidir. O yüzden kız ismi cevaplarımda ne olması lazım? İşte Eda cevap veriyorsa I olabilir ya da she olabilir. Ama he olamaz. O yüzden sorusuna cevap olamazı sorduğu için no, he isn't. Neden dedik? Eda kız olduğu için, he de erkekler için kullanıldığından dolayı bu cevap olamaz. 14. sorumuzda ise where are you from? Hangi cevap yanlıştır diyor. Yani where are you from sorusuna hangi cevap yanlıştır soruyor. I am from the USA olabilir. I am from Turkish olamaz. Ne olacak sevgili öğrenciler burada? I am from Turkey olması gerekiyor. O yüzden yanlış cevabımız C şıkkı. Diğerlerine bakalım. I am from China, I am from Greece. Bunlar nedir? İşte Çin ya da Yunanistan ama doğru cevabımız C şıkkı. 15. sorumuzda ise farklı olan kavramı bulunuz diyor bize. Baktığımda ben farklı olan kavramlar işte Avrupa, Afrika ve Asya, bunlar nedir? Kıtadır ama India yani Hindistan nedir? Bir ülkedir sevgili öğrenciler. O yüzden farklı olan, yani kıta olmayan ülke olan Hindistan'dır, India'dır burada. Hemen onu işaretledim. 16. sorumuzla görseldeki çocuğa hangi komut verilmiştir diye soruyor bana. Daha önceki sorumuzda vardı. Türkçesini yazmıştık. Birinci soruda come in ne demekti sevgili öğrenciler? Evet, sizi duyuyor gibiyim. İçeri gir. Turn on the lights ne demekti? Lambayı aç, lambaları aç. Burada çocuk ne yapıyor? Lambayı açıyor. Nereden anlıyorum? Şöyle ışıklar saçılmış. O yüzden doğru cevabım B. Ama ben C ve D'ye de bakıyorum hemen. Clean the board ne demekti? Tahtayı temizle. Open the window, pencereyi aç. Bunlar değil. O yüzden doğru cevabımız B. Evet sevgili öğrenciler, 16. ve son sorumuzu da cevaplayarak videomuzun sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.